Cafer'e bakın arkadaşlar. Yelesini, hele şeylerini kaldırmış. Kanatlarını bekliyor. Fırlama seni. Arkadaşlar bugün Cafer, şey, e, Fıstık'la da Pamuk Prenses çiftleşti gördüm. <laughs> O yumurtlamadı, daha yumurtlayacak Pamuk Prenses ama. E, Nazlı'ya bakalım mı? Bu arada Nazlı'ya bakalım. Nazlı. Kızı, bu arada arkadaşlar e, limon kafeste, sarma kafeste e, bir tane yumurta yaptı, yumurtladı. Ben getirdim onu Nazlı'nın altına koydum. Her ihtimale karşı belki e, ayırmadan önce çiftleşmişlerdi. Çiftleştikten sonra zaten ben ayırdım fıstıkla onu. O zaman yumurta tutmuş olabilir. E, onun için dolu olabilir diye Nazlı'nın altına koydum. Sonra bir tane daha yaptı. Bir tane daha yumurta yapınca buna yuvalık taktım. Ayrı bir kafese koydum. Şu an limon tek başına bu kafeste. Eğer yumurtlamaya devam ederse tek başına bakacak bunlara. Zaten bakar da tek başına limon. Limonla e, Pamuk Prenses bebişlerine çok iyi bakıyor. Sarı gelin de bakıyor tabii ki. Oğlum. Sen ne yaptın bebişim? Bakalım mı size de? Sarı gelinle mavişe bakalım. Beş tane yumurtası var. Kızım. Gene mi girdin içeriye? Bugün sanırım bir yumurta daha yapacaklar. Bakalım poposu şiş mi? Evet, Nazlı da yapacak. Belli çünkü Nazlı da kalkmıyor. Serseri şeyi alınca çiftleşmeyi hemen gitti içeriye. Hah, bulamadım deliğini. Karanlık gözükmüyor galiba. Heh. Bakın hemen kuluçkaya başladı yatmaya. Zaten fıtık oldu yani hayvan. Habire pozisyon alıyor alıyor, çimen yapamıyor bir şey. Pozisyonunu alıyor alıyor, çimen bir şey yapamıyor. Ee, burada da paşayla küçük limon var. Bunları ayırmadım. Bunlar çok güzel çiftleşmişler. Bunlar kendi kendilerine artık büyüdüklerinde çiftleşirler arkadaşlar. Bunlar eş olmuşlar çünkü. Bir ara fıstık bunu kendi limonu zannetti. Baktı ki kendi limonu değil, vazgeçti. Ondan sonra zaten Pamuk Prenses'le herhalde şey yaptı, çiftleşti.
Burada da bu küçük bebişler var bakın. İki küçük. Aa, ben size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben bebişlerin hepsini e, sattım. E, sadece bunlar kaldı. Bunlar kaldı. Bunlar zaten biliyorsunuz eski versiyonlardan. Sadece bu gagası şey olan, daha küçük diye bunu vermedim. Bu minnak. Bir de bu. Tam çünkü daha yeme düşmedi bu. Bu hala birilerinden yardım alarak yiyor. Bunlar zaten eskilerin biliyorsunuz. Çakır, Rıfkı ve Melek. Diğerlerini gönderdim arkadaşlar. Şu an elimdeki sadece kuşlarım bu kadar. E tabi yerine yenileri geliyor.